Basmada fistan diyemem aman, basmada fistan diyemem aman. Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem aman.
Şerefine. Şerefe.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Ziya kardeş, Pusat'ı niye çağırmadın? Ona da bir gazoz söylerdik.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Ben ona süt gönderdim. <laughs> Sütünü içirip yatırmıştır anası. Onun babası da böyle artisti. Haddini bilmedi bildirdiler. <laughs>
Çakır, içeriden bir garson ayarladık. Arka kapıdan alacak bizi.
Ziya benim. Ona sıkmak yok. Çıkın. Çık.
Basmada fistan diyemem aman, basmada ah!
Reis. Şimdi bu şerefsiz anamı kaçırıp elini öptürdü diye size kutlama veriyor değil mi? Ben size daha büyüğünü yapacağım. Kulağınızı iyi açın. Bu şerefsiz size hayatınızda duyduğunuz en acıklı türküyü söyleyecek.
Pusat, ben seni yanlış tanımışım. Ben senin ayağını öpeyim, affet.
Arkadaşlara ayıp oluyor. Bak, türkü söyleyeceksin diye nasıl heveslendiler.
Canımı bağışla. Ne istersen yaparım. İstersen İstanbul'dan giderim. Bir daha kimse yüzümü görmez.
Bir daha kimse yüzünü göremeyecek zaten. Ama son bir kez sesini duysunlar. Bana, aileme, dostlarıma el kaldıranın elini, söz söyleyenin dilini, yoluma çıkanın kafasını keserim.
İntikamını soğutmamışsın.
Benim bir pis huyum var. İntikamım hiç soğumaz. Bana yapılan kalleşliği hiç unutmam.
Aferin koçum. Çakır'ı eve götürün. Burayı ben hallederim.
Bunlar ne olacak? Bunlardan her türlü kalleşlik beklenir.
Seni yeni tanımaya başladılar. Ama beni çok iyi tanırlar. Konuşanın ağzına sıktığımı iyi bilirler. Değil mi?
Evet efendim.
Hadi koçum. Polis gelmeden gidin. Bir şerefsiz yüzünden bir ömür yatarsın.